Tabii bu konu gerçekten çok önemli. Dünden bugüne sosyal medyada da sıkça tartışılıyor biliyorsunuz. Biz de Eğitim ve Bilim Emekçileri Sendikası olarak dün bir basın açıklaması yaptık. Bugün biraz daha detay bir inceleme yapma olanağı bulduk. Şimdi önce şunu söyleyelim. Bu öğrencilerimizin başarısızlığı değil, genel bir başarısızlık hali var YKS sayısal sonuçlarına ilk elden baktığımızda. Ama bu öğrencilerimizin değil, Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir başarısızlığıdır. Çünkü biz 2021-2022 yılı öğretim yılı sonunda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı çeşitli çeşitli çalışmaları dikkate alarak kendi ilkelerimiz doğrultusunda gözden geçirmiş ve bakanlığa bir karne vermiştik ve bu karnede de 0 olduğunu ifade etmiştik alınan notun. Şimdi YKS sınav sonuçları da bu değerlendirmemizi doğrular nitelikte. Bakın aday sayısı 2021'de 2,5 milyon iken 2022'de sizin de ifade ettiğiniz gibi barajın kaldırılması ile birlikte 500 bin aday daha artmış ve 2022 yılında YKS sınavına giren öğrenci sayısı 3 milyonun üzerine çıkmıştır. Bu öğrencilerin kuşkusuz parası olanlar ya da borçlanabilecek durumda olanlar niteliği düşük vakıf üniversiteleri ile kamu üniversitelerine yönlendirilecektir. Çünkü her şehre bir üniversite denilerek üniversiteleri adeta küçük kentin kendi ruhuna uyan hale getiren bir süreç işlemiş ve gerekli hazırlıklar yapılmadan üniversiteler açılmıştır. Kadroları yetiştirilmeden, akademik kadroları yetiştirilmeden üniversiteler açıldığı için de öğrenciler nitelikli bir eğitimle karşılaşmayacaklardır burada. Ama şunu görüyoruz, Türkiye'de denetimsiz bir yüksek öğretim pazarının içine doğru öğrenciler itilmektedir ki biz eğitimin, yüksek öğretimin kamusal, parasız, bilimsel, layık bir eğitim olması için mücadele eden bir sendikayız. Bu süreç, bu pazarı canlandırmaya dönük siyasal iktidarın hamleleri genç işsizliğinden de beslenmektedir. Ama genç işsizliği öyle bir noktaya gelmiştir ki eğitimle istihdam arasındaki bağ neredeyse kopmuştur. O yüzden hangi üniversite olursa olsun, niteliği düşük de olsa bir üniversiteye gideyim algısı vardır ve işsizlik sorunu eğitimle de doğrudan ilişkilidir. Öte yandan sınav odaklı bir sistemde yaşıyoruz ve sendikamız merkezi sınav, standartlaştırılmış sınavların aşamalı bir süreç içerisinde Türkiye'nin demokratikleşmesi ve güvene dayalı bir sistemin kurulmasının ardından kaldırılması gerektiğini hedefleyen, bu ilkeden hareket eden bir sendikadır. Ama sınav odaklı sistem öğrencileri ne yazık ki bugün yaşamdan kopuk bir anlayışla artarak ticarileşerek ve özelleştirmelerin de eğitimde özelleştirmelerin önünü açarak sınavlarda okulları, öğrencileri ve öğretmenleri, hatta velileri meşgul eder bir hale gelmiştir. Yaşamdan tamamen kopuktur. O sınav sorularına doğru yanıt verseler bile öğrencilerin yaşamda nitelikli hayat sürdürebilecek yurttaşlar haline gelmelerini garanti etmemektedir sınavlar.
Sınavların kendi teknik yönlerine dikkat ettiğimizde şimdi 3 milyon 8 bin öğrenci sınava girmiş. 2911 511 bin öğrenci 100 ve üstü puan almıştır. Ama bu rakamdan şunu anlıyoruz ki 96.518 öğrenci sıfır çekmiştir adeta. Yani bu öğrencilere neden ulaşamadığımız sorusunu hem Milli Eğitim Bakanlığı kendine sormalıdır hem de Türkiye eğitim kamuoyu bu konuda düşünmeli ve eğitimde gerçekten köklü değişikliklere ihtiyaç olduğunu anlamasını anlatır bu sonuç. Yine 200 puan ve üstü not alan, üstü puan alan öğrenciler 1 milyon 700 bin civarında. Ama peki ya geride kalanlar dediğimizde, yani 2 milyon 911'den geride kalanlar 200 puanın altında almış olan öğrenci sayısı 1 milyon 200 bindir. Bu 5 üzerinden 2 almak gibi geçer not bile olmayan bir not almak anlamına geliyor ki bu eğitim açısından gerçekten içler acısı bir sonuç olarak karşımıza çıkıyor 2000'ları sayısal sonuçları bağlamında. Tek tek sorulara ya da soruların ders kümelerine odaklandığımızda öğrenciler neredeyse soruların yarısından çoğunda yanlış seçeneği işaretlemişlerdir. Türkçe'de 40 soruda ortalama 19 soru doğru olarak yanıtlanmıştır ki yarısından daha azıdır bu ortalamalar anlamında. Sosyal bilimlerinde 20 soru ortalama 8 nokta soru olarak daha kötü bir düzeyde doğru olarak yanıtlanmıştır. Matematikte 40 soruda ortalama 8.1 doğru yanıtlanmıştır ki matematikte görüyoruz ki Türkiye matematiği öğretemiyor. Bu açıkça anlaşılmıştır. Bunun nedenleri çok net biçimde açıklayacak araştırmalar yapılmalıdır bu bağlamda. Fen bilimlerinde öğrenciler 20 sorunun ortalama 3.9'unu, bu da matematik sorusuna yanıtlar kadar kötü bir sonuçtur. Bütün bunları Milli Eğitim Bakanlığı açıklamak durumundadır. Bu ya da anlamak için çalışmalar, araştırmalar yapmak durumundadır. Bizim gibi emek meslek örgütleriyle, sendikalarla karşılıklı aynı masanın etrafında çalışarak bu sorunu nasıl çözebileceğiz? Çocuklarımızı Türkçeyi daha güzel konuşuyor, sosyal bilimlerde daha bilinçli, matematikte daha iyi mantık yürüten, fen bilimlerinde doğayı, hayatı anlayan çocuklar haline nasıl getirebiliriz? Çocukları da katarak, onların da katılımını sağlayarak bu soruların yanıtlarını vermek durumundayız. Ama Defne Hanım, şunu söylemeliyiz ki Türkiye'de eğitimin niteliği pandeminin de 1,5 yıl kapalı kalmasını da düşündüğümüzde birçok başka nedenden dolayı çok düşüktür. Çok düşük niteliği olan eğitim sistemine sahip ülkeler arasındadır Türkiye.
Milli Eğitim Bakanlığı'nın elinde ciddi kaynaklar vardır. Bütçenin önemli bir kısmı bakanlığa ayrılırken 1 milyona yakın öğretmen, 300 bin civarında eğitim emekçisiyle hiper enflasyona doğru giden Türkiye'de öğretmenlerini ve eğitim emekçilerini geçinememe sorunuyla baş başa bırakmış bir bakanlıkla karşı karşıyayız. Öğretmenler mesleklerinin değer kaybına uğradıklarının çok farkındalar. Eğitimin niteliğini artıran temel etkenlerden biri, varlıklardan biri öğretmenlerdir ve öğretmenler Türkiye'de mutlu değildir. Bu onları tabii motivasyonunu da derslerde etkilemektedir. Öte yandan Türkiye'de süreklileştirilmiş bir OHAL kaygısı ve endişesi vardır. İlkokul 2. sınıf öğrencileri bile öğretmenlerinin kimi zaman politik mi olduğu varsaydığı sorulara yanıt verirken hocam buna cevap veremem, başım belaya girer diyebileceği kadar kaygı ve endişeli mekanlar haline getirilmiştir. Endişe ve korkunun olduğu yerlerde öğrenmeler olmaz, sevinçli öğrenmeler olmaz. Bunu da dikkate almamız, eğitimi demokratikleştirmemiz gerekiyor. Yani öğrenciler için ise diğer taraftan pandemide biliyorsunuz uzaktan eğitimin niteliği çok düşüktü, verimi çok düşüktü. Öğrenciler okullar açıldıktan sonra da ciddi bir telafi eğitiminden geçirilmediler ve bütün yük 1,5 yıl pandemide ve yeni öğretim yılının müfredatını, yani yaklaşık 3 yıllık müfredatı öğrencilere verme sorumluluğu öğretmenlerinin omuzlarına yüklenmiştir, onların sırtına yüklenmiştir. Bu çok büyük ve ağır bir sorumluluktur. Bu sorumluluk göğüslenemediği için yeterince bugün gözlemliyoruz ki eğitimin niteliği düşüktür. Bu da sınav sonuçlarına yansımıştır. Bir de şunu ifade etmeliyiz. Okullarımızdaki şubelerin yaklaşık yarısı kalabalıktır. %46'sı 37 öğrencinin üzerindedir. Bu kalabalık sınıflarda nitelikli bir eğitim vermek mümkün değildir. Bu nedenle yaz aylarında okul inşası ve derslik inşası son derece önemlidir. Bir de tabii öğretmen atamaları çok gerekli. Son yapılan 20 bin öğretmen ataması da eğitimi nitelikli hale getirmek için sınıf mevcutlarını düşürmek açısından yeterli bir şey değildir, atama değildir. Dışarıda da 600 bine yakın ataması yapılmayan öğretmen öylece öğrencileriyle buluşmayı beklemektedir. Genel olarak bunları söyleyebilirim YKS sayısal sonuçları açısından.